İt herif!
Ne yapıyorsun?
Ne bok yiyeceğim ben şimdi?
Sakin ol. Ne diyorsun?
Gitmeni istemiyorum. Kalamazsın da seninle de gelemem. İyi bok yedin, ne yapacağım ben şimdi? Telefona kilitleneceğim, ne zaman arayacak, ne zaman gelecek diye. Yamaç, ben böyle bir hayat istemiyorum. O yüzden çık git kapıdan. Bir daha da gelme, tamam mı?
Ya neyi beceremediniz Medet? Ha? Ya bir günde bir işi doğru düzgün yapın.
Fark etmiş abi. Bir şekilde uyanmış son anda.
Sen gel Medet gel. Adamları da topla gel. Son anda.
Hadi Sena. Sena hadi.
Gelmeyeceğim Yamaç. Y- Yamaç gelmeyeceğim dedim. Yamaç! Yam Yamaç! Ya, ya. Yamaç bırak Yamaç. Yamaç bırak ne olur. Yamaç!
Sena!
Ne oluyor gece gece? Kim bu?
Çok güzel soru. Kimim ben Yamaç? Ha? Kimim ben? Yamaç net olarak saçmalıyorsun şu anda. Yamaç saçmalama, kalmayacağım ben burada. Yamaç kalmayacağım, istemiyorum Yamaç. İstemiyorum.
Sakinleşene kadar bu odada oturacaksın. Ben söyleyene kadar bu evden çıkmayacaksın. Ben birilerinin canını yakmayayım.
Yamaç! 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 Aç kapıyı! Yamaç! Aç kapıyı!
Ne var?
Alo. Lojistikçi Yamaç Koçovalı Bey'le mi görüşüyorum?
Şşş. Vartolu. Duyuyor musun? Sela okuyorlar. Senin için. Geliyorum. Eklemlerinden başlayacağım senin.
Hmm, kahraman için okuyor olmasın? Hem ne oldu lan? İki tane çatapattan mı korktun yavşak? Dua et kafana bozuk attırmadım.
Konuşmaya devam et sen, aferin. Ben varmışım gibi.
Alo? Alo? Yamaç Bey! Yani kimlerle muhatap ettiğini görüyor musun Medet? Hı? Görüyor musun? Sen çağır bakayım çocukları aşağıdan bir gelsinler. Çağır, çağır. Çabuk çağır Medet, çabuk çağır.
Şimdi ne yapıyorsan yap. Ama bu odadan kanın durulmuş çıkacaksın.
Beyler hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Baykal Bey, Yamaç Bey, Selim Bey, Mücahit Bey.
Memnun oldum beyler. Oldum olası böyle yeni insanlar tanımayı çok severim ben. Cihangir Bey'le yirmi yıl önce ortak bir işimiz olmuştu. O arayınca kıramadım tabii. Anladığım kadarıyla Sadettin Bey'le aranızda bir anlaşmazlık olduğunu söyledi. Benim hakem olmamı istedi. Babam hakimdi, rahmetli. Hep isterdi benim de onun mesleğini devam ettirmemi ama nasip olmadı tabii. <laughs> Yapılacak bir şey yok. Her neyse, o zamanlardan kalan bir gönül borcu olsa gerek. Böyle bir şey istendiği zaman hiç hayır diyemiyorum. Her neyse. Şimdi bu andan itibaren Sadettin Bey bir şey isteyecek, siz bir şey isteyeceksiniz. Ben de sizi ortada buluşturmaya çalışacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Buyurun.
Biz beyefendiyle daha önce telefonda tanışmıştık ama yüz yüze kısmet bugüneymiş.
Öyle öyle.
Öyle. Biz ne istediğimizi daha önce söyledik. İki üç tane mekan, bir de koruma. Boşu boşuna kanlar aktı, canlar yandı. Keşke olmasaydı. Neticede dönüp dolaşıp yine aynı sonuca vardık.
Aynı sonuca varmadık.
Nasıl yani?
İdris Bey sana bir söz söylemiş. Bizde babanın üstüne söz söylenmez. Çukura giremez.
Hoppala. Baykal Bey.
Sadettin Bey, bir dinleyelim önce.
Babam çukurda uyuşturucu istemiyorum demiş. Biz de aynı fikirdeyiz. Ha, İstersen savaşa devam ederiz. İki taraftan biri yok olana kadar da bitmez.
Burası Koçova Mahallesi. Şu taraf orman bölgesi. Çevre yolu. Şu arkası da Dere Mahallesi'dir. Dere, Çukur'un arka sokağıdır. Sana derede istediğin kadar mekan ayarlayacağız.
İstemem.
Bitirmedim.
Bitir.
İstediğin kadar mekan ayarlayacağız. Korumanı yapacağız. Paranı da almayacağız. Teklifim budur. Pazarlık yok.
Bir dakika, bir dakika. Korumamızı sen sağlayacaksın.
Evet.
Para da istemiyorum.
İstemiyorum.
Vallahi çok güzel şeyler söylüyorsunuz Yamaç Bey ama bizim bir elimiz kapının kolundadır. Polis size olduğu gibi bize haber vermiyor. Çat kapıyı. Polis baskına geldiğinde ne yapacaksın?
Gelince görürsün.
Zararıma tazminatım var yani ha.
Tazminata gerek yok dediğimi duydum. Gelsinler, ne yapacağımızı görürsün.
Ne diyorsunuz Sadettin Bey?
Yalnız bir sorun daha var Baykal Bey. Bu arkadaşlar geçen ben trip atlattılar.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O, o iş başka, bu iş başka. Yani onun üretimi sen değil. Evet, başka bir şey var mı?
Son bir şey daha var. Tamam. Dereye dükkanı kurduk. Da ben malımdan uzak kalamıyorum. Kaşıntı yapıyor. Yaklaşık bir yıldır kurdeşen döküyorum zaten. Bana malımın yanına yakın kalacak bir yer lazım.
Derede oturursun.
Polis oraya çok yakın. Bana polisin olmadığı, kafamı yastığa rahat koyabileceğim bir yer lazım.
Asla olmaz.
Şimdi asla demeyelim de e, bu konu üzerinde biraz düşünelim isterseniz.
Olmaz Baykal Bey. Yakınlarını kaybeden sadece biz değiliz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Yani şimdi sen diyorsun ki ben çukurun adamını tutamam. Benim o gücüm, o kudretim, o kuvvetim yok. Fuck this shit. Eğer çukurda tutamazsan derede nasıl tutacaksın? Bu nasıl koruma?
Ben seni buraya savaş çıkar diye çağırmadım.
Tamam Vartolu. Gel bakalım. Gel misafirimiz ol.
Misafir dendi Baykal Bey. Misafir. Misafir bizde çok önemlidir. El üstünde tutulur. Başına bir şey gelmesine izin verilmez. Burnumuz kanamayacak değil mi kardeş?
Bir kardeş muhabbetini bırak önce. Ben senin kardeşin değilim.
Tamam kardeşi geç, burnumuz kanayacak mı?
Kanamayacak.
Kanamasın. Kavga çıkmasın sonra.
Biz çıkarmayız. Ha, benim de bir şartım var. Mahallemizde yeterince eczane vardır. İlacımızı oradan alırız. Sokakta ilaç satan olursa, gençleri haplanmış sallanırken görürsen misafirlik biter.
Ben zaten babasına da söyledim Baykal Bey. Biz orada satmayacağız. Benim malım ihraç malı. Neticede memleketini seven insanlar yani. Ne zaman yerleşelim?
Dereye git. Meydandaki kahveye otur çay iç. Benden. Çocuklar seni bulacak.
İyi. O halde anlaşma sağlandı. Çözemeyeceğimiz bir şey kalmadı değil mi?
Kafan mı güzel?
Barış yapılmıştır o zaman. İki taraf da gönül rahatlığıyla işinin başına dönebilir. İyi günler beyler. İyi günler.
Medet. Abi. Çocuklara haber ver. Dükkanı bu sefer kesin açıyoruz.
Sağ Sakin ol. Sakin.
Ne yapalım çocuklar? Bir süre idare edeceğiz artık değil mi?
Allah'tan belanı isteme Vartolu.
Hı. Dayanamam, isterim. Hoş geldiniz Yamaç Bey.
Laboratuvar dediğin bu muydu?
C E R N değil burası. Atomun formülünü bulmuyoruz. Biz niye tutturduk size koruma diye? Yoksa dükkan her yere açılır.
Ben yokken bir şey mi oldu?
Yo. Asayiş Berkemal.
İyi.
Dükkanımızı kurduk çok şükür de. Şu kalacağımız yeri de ayarlasanız da gidip kafamızı rahatça bir yastığa koysak.
İyi koyun bakalım. Alo. Sadettin Bey'in rezidansı hazır mı? Tamam.
Abi çıkın, polis geliyor.
Bekle.
Sana sorun çıkmayacak demiştim.